Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, dersimizde işlemiş olduğumuz Bonny English kitabının interaktif olarak gösterilmiş olan e, kelimelerinden bahsedeceğim ve bu ünitemizde e, kitabımızda neler yapmamız gerekiyor onları göstereceğim. Hep birlikte yapacağız arkadaşlar. Şimdi bu üçüncü sınıf sekizinci ünitemiz Transportation, yani kitabımızın interaktif şekli. Burada arkadaşlar bildiğimiz gibi bizim ilk ünitelerimize yeni başlarken verilen kelimelerimiz var kitaplarımızda. İlk başta onlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Word demiş, kelime listesi. Bike, bisiklet, boat, tekne, boat, bus, otobüs, car, araba, helicopter, helikopter, plane, uçak, train, tren, scooter, scooter, street, sokak, cadde, sea, deniz, sky, gökyüzü, here, yakınındaki olan nesneler için ya da ulaşım araçları için kullanacağız burada. Here, burada demek yakınındaki olan bir ulaşım aracı için, there de uzağımdaki olan bir ulaşım aracı için orada demek arkadaşlar. Şimdi yine bildiğimiz gibi bu ünitelerimizin ilk başlarında bizden ne isteniyordu kitabımızda? Verilmiş olan yeni kelimelerimizle ilgili kelimelerin üzerinden geçmemiz isteniyordu. Şimdi onu yapmam, yapacağız birlikte. İlk başta bana ne vermiş arkadaşlar? Hemen kalemimin rengini e, kırmızıya çevireyim. Plane verilmiş değil mi arkadaşlar? Plane neydi? Uçak demekti. O zaman bana uçak kelimesi verildiği için ne yapmam lazım? Plane'i uçakla eşleştirmem lazım. Daha sonrasında burada bana sky demiş arkadaşlar. Yani gökyüzünden bahsetmiş. Gökyüzü de ne demekti? Sky'dı değil mi? Burada da otobüs vermiş arkadaşlar bana. Ben bu otobüsün nasıl söylendiğini nasıl söylüyordum? Bus şeklinde söylüyordum. Yine bana otobüs verilip ne gösterilmiş arkadaşlar? Bus kelimesi gösterilip otobüs resmi verilmiş. Burada da yine boat kelimesi verilmiş arkadaşlar. Bu boat kelimesi de gemi, tekne anlamında kullanılıyordu. Burada da bize bir tane gemiden gemi resmini göstermiş. O yüzden boat diyebiliyorum arkadaşlar. Boat, gemi, tekne şeklinde söylenilebiliyordu. Peki burada da deniz resmi gösterilmiş arkadaşlar. Deniz neydi? Bundan az önceki kelimelerimde bahsettiğim gibi sea'di değil mi? E, sea de deniz demekti. O yüzden denizle sea resmini eşleştirmiş bana. Burada da yine sokağın üzerinde bir tane bisiklet görseli vermiş. Bisiklet de neydi? Bike ya da bicycle'dı değil mi? E, o zaman ben bu bike kelimesini bisikletle eşleştirmem lazım. Street de sokak, cadde demekti. Street kelimemle de buradaki sokağı eşleştirebilirim.
Yine transportation olan bir tane ulaşım araçlarımızdan olan scooter değil mi? Scooter zaten İngilizce şekliyle bu şekilde yazılıyor. Türkçe şekliyle de yine scooter diye söyleniyor. Az önce görmüştük zaten. Burada da bir tane en fazla olarak kullanmış olduğumuz ulaşım araçlarından arabayı vermiş arkadaşlar bize. Arabada neydi? Car'dı değil mi? Car araba demekti. O yüzden benim bu car kelimemle ne yapmam lazım? Araba görselini eşleştirmem lazım. Yine tren arkadaşlar. Train şekliyle söyleniyor İngilizce'de. Zaten telaffuz olarak tren kelimesine benziyor. O yüzden aklınızda daha iyi kalabilecek kelimelerden bir tanesi. Train, tren demek. O yüzden train kelimesiyle de tren görselimi eşleştirebiliyorum. Yine ulaşım araçlarından uçak yerine ya da uçaktan farklı olarak kullanılabilecek olan bir ulaşım aracım var. Bu da neydi? Helikopterdi. Helikopter de helikopter diye söyleniyordu arkadaşlar. Şimdi ikinci bölümde stick diyor. Yani benden sayfa yüz yetmiş birdeki verilmiş olan resimleri buralara uygun olarak e, yapıştırmam isteniyor arkadaşlar. Bunları yapıştıracaksınız. Daha sonrasında da üçüncü bölümde benden follow and write demiş arkadaşlar. Yani takip et ve yaz demiş. Biraz daha büyüttük. Follow and write demiş arkadaşlar. Yani takip et ve yaz demiş. Hemen ben bunu takip ederekten arkadaşlar oklarımı bana gösterilmiş olan resimlerle eşleştireceğim. İlkinde bana ship vermiş değil mi? Ship neydi? Gemi, tekne demekti. Peki ikincisinde ne vermiş arkadaşlar bana? Hemen bakıyorum. Plane vermiş değil mi? O zaman ne demem lazım benim? Plane şeklinde söylemem lazım. Plane de uçak demekti. Daha sonrasında arkadaşlar üçüncü resmim olarak bana neyi vermiş? Helikopteri vermiş değil mi? üç helikopterle eşleşmeli. O zaman ne yapmam lazım benim? üç için helikopter diye yazmam lazım. Helikopter da helikopter demekti. Peki dördüncü olarak bana gösterilmiş olan resim ne arkadaşlar? Tren değil mi? E, treni de ben nasıl yazıyordum? Train diye yazıyordum. Train de pardon tren demekti. Peki beşinci bölümde bana neyi vermiş arkadaşlar? Yine ulaşımda en fazla kullanmış olduğumuz araçlardan demiştik. O da neydi? Arabaydı değil mi? Arabada neydi İngilizce'de?
car'dı. Bu da doğru olduğu için bize e, vermiş olduğu sesletim. Daha sonra arkadaşlar bizim bu ünitemizdeki önemli olarak sorularımızdaki nerede olduğunu sorduğumuzdaki ulaşım araçlarımızın nerelerde olduklarını söyleyebileceğimiz kalıplarım vardı. Bundan önceki ünitelerimizde zaten görmüştük. Preposition dediğimiz, yani içinde, altında ne demekti? Burada sadece on ve in'i göreceğiz arkadaşlar. Preposition olarak, yani yer edatları olarak. Ama ben bütün e, denizde, gökyüzünde, sokakta, caddede ya da nehirde derken hepsinin önünde on'u ya da hepsinin önünde in'i kullanamıyorum. Ya da hepsinin önünde at kelimesini kullanmıyorum arkadaşlar. Denizde demek için ben bir taşıtın nerede olduğunu ifade etmek için denizde demek istiyorsam on the sea demem lazım arkadaşlar. On üzerinde demekti. Sea deniz demekti. Yani denizde, denizin üzerinde şeklinde söyleyebileceğim kalıbı on the sea. Ya da gökyüzündeki bir uçaktan bahsediyor da olabiliriz biz. Where is the plane diye soruyorsam eğer ben, the plane is in the sky, yani gökyüzünde, uçak gökyüzünde şeklinde söyleyebilirim. Bunu da nasıl söylerim arkadaşlar? Sky yani gökyüzü kelimemin önünde benim in kullanmam gerekiyor. Yine sokaktaki bir tane arabadan bahsediyorsam eğer ben ya da caddedeki bir arabadan bahsediyorsam sokak cadde anlamına gelen kelime street'ti. Where is the car diye soruyorsam eğer the car is in the street şeklinde söylemem gerekiyor. Yine alttaki örneklerimde arkadaşlar az önceki söylemiş olduğum gibi soru kalıbımı kullanmış. Where is the car demiş. Yine üstteki örnekte verdiğim gibi. Araba nerede diye sormuş bana. E ben cevap verirken de ne demem lazım? It is in the street. Yani o sokakta diye söylemem gerekiyor arkadaşlar. Şimdi benim here ve there kelimelerim de vardı değil mi? Yakınımdaki bir ulaşım aracından bahsediyorsam ben here kelimesini kullanıyordum ama uzağımdaki bir ulaşım aracından bahsediyorsam there kelimesini kullanıyordum. It's here, o burada ama uzaktaki bir şeyden bahsediyorsam it's there, yani o orada şeklinde söylemem gerekiyor arkadaşlar. Şimdi daha sonrasında burada write and match demiş arkadaşlar. Yaz ve eşleştir demiş. Burada bazı A'dan E'ye kadar bana bazı görseller verilmiş. Bu görsellerle ilgili etkinliğimizi yapmamız isteniyor. Bir de demiş ki, pardon, kutucuk içerisinde bana kelimeler verilmiş. Bu boşluklarda hangilerini kullanacağımla ilgili. İki defa in kelimesini kullanmam gerekiyormuş. Ee, o bir defa on kelimesi, bir defa here, bir defa da there kelimesini kullanmam gerekiyormuş buradaki görsellerime göre. Şimdi ilk örneğimizi bizim için yapmış kitabımızda ne demiş? The bus is in the street demiş. Yani bus neydi?
Otobüstü. Ben otobüs sokakta, otobüs caddede demek için bunun önünde in preposition'ı getirmem gerekiyordu. Yani in yer edatını getirmem gerekiyordu. O yüzden the bus is in the street demiş. Otobüs sokakta ya da otobüs caddede şeklinde söylemiş. Bunu gösteren görselim de benim hangisi? C şıkkı. Değil mi arkadaşlar? Peki burada da bana the plane is demiş. Plane neydi? Hemen altını çizelim daha iyi görebilmeniz için. Plane uçaktı değil mi arkadaşlar? E uçak görselim benim hangisinde? A'da. E o zaman the plane is blah blah the sky demiş yine bana. Sky da neydi? Gökyüzü demekti. E uçak gökyüzünde demek için ben neyi kullanıyordum yine? In'i kullanıyordum değil mi arkadaşlar? In de neydi? Gökyüzünde demekti. Şimdi burada da o zaman A görsel, A şıkkımı hemen buradaki kutucuğuma yazıyorum. Şimdi üçte de arkadaşlar the bike is demiş bana. Yani bir tane bisiklet vermiş. Bu bisikletin nerede olduğunu soruyor. Şimdi ben eğer yakınımdaysa ya da uzağımdaysa şuradaki görselimdeki gibi bunlarda farklı ifadeleri kullanıyordum değil mi? Yakınımdaysa here, uzağımdaysa there demem gerekiyordu. Şimdi in'imi iki defa kullandım. Onu geçiyorum. Diğerleri kalsın elimizde. Üçte de the bike is demiş bana. Bisikleti göstermiş. Bisiklet görselimin gösterilmiş olduğu resmim benim. Nasıl? Daha yakınımda değil mi? O zaman neyi kullanmam lazım benim? Hemencecik. The bike is, hemen klavyemizi açalım. The bike is, ne demem lazım benim? Neredeydi benim bisikletim? Sokakta, caddede değil mi? O zaman neyi söylemem lazım? Pardon, yakınımda olduğu için neyi söylemem lazım arkadaşlar? Yakınımda demek için ben here'ı kullanıyordum. The bike is here, yani bisiklet burada diye söylemem gerekiyordu. E bu da hangi görselimdi benim? E'deydi değil mi? Şimdi bunu hemen şöyle indirelim arkadaşlar klavyemize. The boat is demiş bana. Bottan bahsediyor. Peki ben bu botumu nasıl söyleyeceğim? Bakıyorum hemen bot görselime. B şıkkımla eşleşmesi lazım değil mi? Hemen B'yi yazıyorum. E benim gemimin, gemim nerede arkadaşlar? Denizin üzerinde değil mi? O zaman ne demem lazım? The boat is on the sea. Yani gemi ya da boat denizin üzerinde şeklinde söylemem gerekiyor. Yine beşinci bölümde de beşinci sorumda da scooter is demiş. Yine here ve there girecek işin içerisinde, yakında ya da uzakta. E bakıyorum scooter'ım benim neremde arkadaşlar? Yakınımda mı uzağımda mı? Uzağımda değil mi? Uzağımda demek için de ben neyi kullanıyordum? There ifadesini kullanıyordum. Ve bu da hangi görselimle eşleşiyor benim? Scooter D görselimle eşleşiyor. İki defa in dedi, kullandık. Bir defa on dedi, kullandık. Bir defa here dedi, burada dedi, kullandım bisiklette. Bir defa da there dedi. There'i de yine scooter'da kullandık arkadaşlar.
Daha sonrasında da burada where is the train? Where is the helicopter? Yine buradaki görsellerime göre benim doğru olan şıkkı yuvarlak içerisine almam istenmiş. İlk örneğimi yapmış zaten bizim için. Ne demiş? Where is the train demiş. Tren nerede diye sormuş. Tren benim yakınımda değil mi? Ben yakınımda demek için it's here demem gerekiyor. Uzağımda olmuş olsaydı tekrar söylüyorum. It is there ya da it's there şeklinde söylemem gerekiyordu. Yine burada bana bir tane helikopter vermiş arkadaşlar. Where is the helicopter demiş. Helikopterim benim nerede? Benim uzağımda değil mi? O zaman ne yapmam lazım? It's there demem lazım. Yani o orada diye söylemem lazım. Üçte de arkadaşlar where is the car demiş. Araba nerede demiş. Araba şu anda nerede arkadaşlar? Sokakta değil mi? Caddede. E ilkinde bana ne demiş? Hemen A şıkkımıza bakalım. It is in the sky demiş. O gökyüzünde demiş. Sky gökyüzü demekti. Hayır, gökyüzünde değil. B'de de ne demiş? It is in the street demiş. Yani o sokakta, o caddede diye söylemiş. O yüzden hangisi doğru olmalı? B şıkkım doğru olmalı. Dörtte de arkadaşlar where is the plane demiş. Uçak nerede diye sormuş bana. Ben yine uçak gökyüzünde demek için neyi söylemem lazım? Hemen şıklarıma bakalım. It is in the sky demiş. Bu elimizde bir kalsın. Sky gökyüzüydü. Gökyüzünün içinde demek için de in'i kullanıyordum. B'de ne demiş? It is on the sea demiş. O denizin üstünde demiş. Ama şu anda benim oto, pardon uçağım denizin üzerinde değil, değil mi? Uçağım benim gökyüzünde, havada. Beşinci sorumda da arkadaşlar bana bir tane gemi ya da bot görseli gösterilmiş. Diyor ki where is the boat ya da where is the ship diye de sorabilirim. Bakıyorum hemen cevaplarıma. It is on the sea diyor ya da it is in the street diyor. Şimdi deniz ne demek, cadde ne demek, bunları ilk önce kelime olarak bilmem gerekiyor bu soruyu yapabilmek için. Ben deniz demek için sea kelimesini kullanıyordum. Yani it is on the sea demem gerekiyor değil mi? Çünkü benim görselime göre benim gemim ya da botum caddede değil, sokakta değil. O yüzden ne demem lazım? Where is the boat sorusuna it is on the sea. Yani o denizin üzerinde diye cevap vermem gerekiyordu arkadaşlar. Şimdi bu ünitemizdeki önemli bir soru kalıbımız arkadaşlar. How can I get to ya da how can I go to? Herhangi bir yere gitmek için ben nasıl gidebilirim diye İngilizce'de bu soru kalıbını kullanmak zorundayım arkadaşlar. How can I go to ya da how can I get to? Nasıl gidebilirim, nasıl ulaşabilirim diye sorabileceğim soru kalıbı. İki şekilde sorabiliyordum. How can I get to da diyebilirim ya da how can I go to diye de kullanabilirim. Şimdi örneklerimize bakalım hep birlikte. İlk örneğimde bana sorumda diyor ki how can I get to the hospital? Hospital neydi? In my city ünitemizde görmüştük. Hastane demek değil mi? Hastaneye nasıl Gidebilirim arkadaşlar. Burada get yerine go'yu da kullanabilirdik. Tekrar söylüyorum. How can I get to the hospital? Hastaneye nasıl gidebilirim? Cevap vermek için de şimdi burada kim gidebilir? Ben gidebilirim, değil mi? Ben, sen gidebilirsin diye cevap vermem lazım. E, İngilizce'de de sen ne demekti? You demekti. Sen ya da siz. İki şekilde de kullanılabiliyordu. Yani you can go. Go neydi? Gitmek demekti. By de arkadaşlar bu ünitemizdeki ulaşım araçlarımızın önünde kullanmamız gereken önemli ifadelerden bir tanesi. Yani by ile demekti. Bundan önceki ders e, konu anlatım videosunda anlatmıştım zaten. You can go by bus. Yani sen otobüs ile gidebilirsin diye söyleyebilirim. Ya da altta da ben sadece hastaneye, müzeye, alışveriş merkezine gitmek için bu sorumu kullanmıyorum arkadaşlar. İzmir'e nasıl gidebilirim ya da İstanbul'a nasıl gidebilirim ya da herhangi bir yurt dışındaki şehirden, ülkeden bahsediyorken de bu soru kalıbını kullanmam lazım. How can I go to New York? Yani ben New York'a nasıl gidebilirim? New York'a nasıl gidebilirim arkadaşlar? Uçakla gidebilirim, değil mi? E, o zaman ne diyeceğim? You yani sen, go neydi? Gitmek demekti. By ile demekti. You can go by plane. Plane de neydi? Uçak demekti. Yani sen uçakla gidebilirsin şeklinde e, ön önerimizi söyleyebiliyoruz. Yine burada parka nasıl gidebilirim diye sormuş arkadaşlar. How can I get to the park? Parka nasıl gidebilirim? Cevap veriyorum. Neyle gidebilirmişim? Bisikletle gidebilirmişim, değil mi? Bana verilen öneri bisiklet. You can go by bike. Yani bisiklet ile gidebilirsin diye söyleyebiliyorum arkadaşlar. Öneride bulunabiliyorum. Burada da yine etkinliklerimizde arkadaşlar az önceki gibi görsellerim verilmiş ve nereye nasıl gidebileceğimle ilgili etkinliğim var arkadaşlar. Diyor ki ilk örneğimde How can I go to Anıtkabir? Anıtkabir'e nasıl gidebilirim? Bakıyorum görselime, bana bir tane araba görseli verilmiş. Ne demem lazım? You can go by car. Yani sen araba ile gidebilirsin diye cevap verebilirim. İkide de demiş ki how can I get to Pamukkale? Pamukkale'ye nasıl gidebilirmişim? Hemen bakıyorum görselime. Otobüs vermiş bana. O zaman ne demem lazım? Otobüs ne demekti? You can go by bus. Yani sen otobüsle gidebilirsin diye söyleyebilirim. Üçte de bana bir tane park vermiş arkadaşlar. Görsel olarak da scooter'ı vermiş ulaşım aracım olarak. Demiş ki how can I go to the park? Parka nasıl gidebilirim? You can go by. Şimdi scooter resmi verdiği için bana ne demem lazım? You can go by scooter. Yani sen scooter'la gidebilirsin şeklinde söyleyebilirim.
Dörtte de bana Selimiye Camisi'ni vermiş. Cami de neydi? Mosque'ydu değil mi arkadaşlar? How can I get to Selimiye Mosque? Yani ben Selimiye Camisi'ne nasıl gidebilirim diye soruyor. Bana gidebileceğim görsel olarak bisiklet verilmiş. O zaman ne demem lazım? You can go by bike şeklinde cevap verebilirim arkadaşlar. Bisiklet ile gidebilirsin. Beşte de Efes'e gitmek istiyorlarmış bize soru soran kişiler. Diyorlar ki how can I go to Assos? Yani ben Assos'a nasıl gidebilirim? Yani Efes'e nasıl gidebilirim? Nasıl ulaşabilirim? Hemen bakıyorum bana ne vermiş? Boat vermiş ya da ship vermiş. You can go by boat şeklinde arkadaşlar cevap verebilirim. Yani sen gemiyle ya da sen e, tekneyle, botla gidebilirsin şeklinde söyleyebilirim arkadaşlar. Burada da altıda bana how can I get to Hagia Sophia demiş arkadaşlar. Yani Ayasofya'ya nasıl gidebilirim diye sormuş. Ayasofya'nın yanında da görsel olarak bana uçak verilmiş arkadaşlar. O zaman ne demem lazım? You can go by plane. Yani sen uçakla gidebilirsin şeklinde cevap verebilirim. Burada speaking kafemiz var arkadaşlar. Hani hep ünitelerimizin sonlarında e, speaking kafelerimiz oluyordu. Ne diyor? Cindy ve Andy kafede oyun oynuyorlar. Haydi biz de onlara katılalım. Kelime kutusundaki kartlarla arkadaşlarımıza soru soralım. Bonnie Words'lerimizi yine keseceğiz. Bunlarla ilgili ailelerimize artık sorularımızı sorabiliriz. Where is the plane? Uçak nerede? It is in the sky. Uçak gökyüzünde. Ya da how can I get to Çorum? Çorum'a nasıl gidebilirim? You can go by bus diye Bonnie karakterlerin bizlere yine oyun hazırlamışlar. Daha sonrasında da arkadaşlar look and answer demiş. Bak ve cevap ver demiş bana. How can I get to the school? Okula nasıl gidebilirim diye soruyor. Araba görselimi vermiş. Ne demem lazım? You can go by car. Arabayla gidebilirsin diye cevap verebilirim. İkide de how can I go to the park demiş. Parka nasıl gidebilirim diye sormuş. Şimdi benim cevap vermem isteniyor. Ne demem lazım? You can You can go by bike demem gerekiyor. Yani sen bisikletle gidebilirsin diye söyleyebilirim. You can go by bike. Bisikletle gidebilirsin. Üçte de ne demiş bana? How can I get to the mosque? Yani camiye nasıl gidebilirim? E, görselimde bana ne vermiş? Otobüs vermiş değil mi? O zaman ne diyeceğim? You can go ya da you can get diye de cevap verebilirim. Onu söyleyelim. You can go'yu kabul ediyor arkadaşlar. You can go by ne diyeceğim? Bus diye söylemem lazım. Yani sen otobüsle gidebilirsin diye söyleyebilirim. Dörtte de bana how can I go to Ankara demiş. Ankara'ya nasıl gidebilirim arkadaşlar? Uçak resmi vermiş. O zaman ne diyeceğim? You can You can go, boş bırakmamız lazım. You can go by, uçak da neydi? Plane'di değil mi? You can go by plane. Yani uçakla gidebilirsin diye söyleyebilirim.